bin dokuz yüz on beş yapımı Vampirler filminin altıncı bölümünden bahsetmek istiyorum. Hipnoz eden Gözler. Bir önceki bölümde, beşinci Firar Eden Ceset bölümünde tamamen bölümün özetini anlatmıştım. Maksat filmi anlatmak değil. Filmi zaten lütfen oturun seyredin. Yönetmenin başarısını vurgulamak istemiştim. Noktasına virgülüne hiçbir şeyi atlamadan anlatmama rağmen yine de yani özetin, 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 özeti olarak geçmeme rağmen yine de ne kadar uzun sürmüştü ve bu kadar mevzuyu, bu kadar olayı ve belgesel tadında da değil. Bu bir film sonuçta. Oyuncuların duygu durumları, halleri, tavırları, bunları da bize vererek sadece otuz dakikada anlatabilme başarısından bahsetmiştim bir önceki videomda. Burada artık arş-ı alaya çıkmış adamın başarısı, bölüm çarpı iki, bu bölüm elli beş dakika, bir saat ve bu bir saat şu an günümüzde olsa resmen uzun metrajlı bir film olur. Film hem de üç saatlik film çıkar bu kadar mevzudan. Ama yönetmen büyük bir başarıyla bunu tık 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 ve seyirciyi sürekli anda kalmaya zorlayarak en ufak bir dikkat eksikliğinizde ya da şöyle başınızı çevirdiğiniz anda kopuyorsunuz mevzudan. Bunu da sağlayarak yönetmen başarısına başarı katmış bu bölümde. Bölüm bir saat. Adamın kullandığı teknik aynı teknik. İmkanlar aynı kısıtlı imkanlar. Aynı oyuncular, aynı görüntü, aynı yönetmen, aynı ışık. Ama her bölümde ilerledikçe yönetmen de, oyuncular da, senarist de başarısına başarı katmış. Yani günümüzdeki dizilerden çok farklı olarak sadece bizde değil, dünyada da bu böyle. Bölümler ilerledikçe başarı düşer.
Ama adam vampirlerde bu dört yüz kırk dakikalık devasa film, dünyanın ilk dizisinde on bölümden oluşmakta çünkü. Adam her bölümde çıtayı daha da yükseltmiş. Oyuncular da öyle, bütün ekip de öyle. Sadece bizde, bizim dizilerimizde demeyeyim, yani dışarıda da pek çok dizide de bu mümkün. Bölümler ilerledikçe ya mevzu sulanır, ya oyuncular e, artık ya tamam ben bu işi kotardım diyerekten oyunculara bir gevşeme, bir ego, bir rahatlık gelir. Burada tam tersi olmuş. Aynı imkanlar olmasına rağmen kovalamaca sahneleri, aksiyon sahneleri, gündüzden geceye, geceden gündüze geçiş sahneleri çok başarılı. Bir bunu vurgulamak istiyorum. Bir de bir sahnede çok hoş bir şey yapmış yönetmen. Kont, hesapta Kont, o aslında baş vampir, büyük vampir. Otelin locasında, lobisinde e, insanlara e, dedesinin geçmişteki aşk ve serüven hikayelerini anlatırken, tabii bu olayda dedeme de her şey yalan, anlatırken aslında bu bir oyalama taktiği. O insanları aşağıda oyalarken hikayelerle yukarıda Irma Vep soygun yapmakta. Dedesinin hikayelerini anlatırken yönetmen birdenbire geçmişe dönmekte. Bu arada sokağa da engel olamıyorum. Dışarıdan sesler gelmekte, kusura bakmayın. Yönetmen bunu bir hikaye olarak bize verebilirdi. Anlattırabilirdi oyuncuya. Resmen film geçmişe dönmüş. Ve o bin sekiz yüzlü yılların Avrupa'sını da bir anlığına görmüş oluyoruz. Aslında yönetmenin burada bize anlatmak istediği, orada işte dedesi gelir, ey kadın atımı sula, atım susadı. Hep böyle emrivaki, kadınların hep böyle erkekler karşısında işte korka korka, düşünsenize dışarıdan hiç tanımadığınız, daha önce hiç görmediğiniz bir adam geliyor çiftliğinize ve size emir vererek sırf erkek olduğu için istediğini yaptırıyor.
Yönetmenin bize göstermek istediği, bakın bin sekiz yüzlü yılların Avrupa'sında durum böyleyken şu anda biz bin dokuz yüzleri yaşıyoruz ve bakın kadına ne kadar değer veriyoruz. Kadın artık başımızın tacı. yüz yılda, yüz yıl zaman zarfında kadın nereden nereye geldiği de bize anlatmak istiyor. Zaten her zaman söylerim ya, bu film, bu yönetmen günlük olan olayları, yani o anda dünyanın yaşadığı hali hazırdaki durumları o kadar güzel filme yansıtmış ki, çünkü o yıllarda feminizm, ilk feminizm hareketleri, ilk feminizmin doğuşu, ilk pantolon, ceket giymeler, kadınlarda maskülen tavırlar, sigara içmek, kısacık saçları kestirmek, incecik dudaklar, kocaman gözler, ilk feminist hareketler, feminizm almış başını gidiyor artık o yıllarda. Bunu da bize gösteriyor. Zaten e, Irma, Irma Vep, Kont'un e, erkek yeğenini oynamakta bölümde. Irma hemen hemen bütün bir bölüm boyunca erkek kıyafetleriyle. Çünkü kılığını değiştiriyorlar Irma'nın. Bir erkek çocuğunu, bir erkek delikanlıyı oynamakta. Bütün bir film boyunca Irma Vep erkek. Bunu da bize göstermek istemiş aynı zamanda. Zaten film çekilirken, çekilirken Birinci Dünya Savaşı tüm hızıyla dışarıda devam etmekte. Filmin Birinci Dünya Savaşı'nın getirdiği muazzam dehşet, korku, terör algısı iliklerimize kadar filmde bunu hissediyoruz. Bunu da en güzel şekilde özellikle bu bölümde bir kat daha, daha da arttırarak göstermiş. Diziden hiç bahsetmeyeceğim. Lütfen açın, izleyin. Bölüme adını veren durum, hipnoz eden gözler. O yıllarda bin dokuz yüzlerin başlarında e, spiritüel olaylara, paranormal olaylara muazzam bir ilgi ve alaka başlamıştı.
Hipnoz, telkin, manipülasyon teknikleri, büyük ruh çağırma seansları, bu tip şeyler, falcılık, büyü, el falı, fal, büyü hep e, aşağı tabakanın, alt tabakanın e, hünerleri, becerileri gibi olmuş hep bu tarihlere kadar. Ama bin dokuz yüzlerden itibaren hipnoz, büyük ruh çağırma seansları çok önemli bir yer almış. Özellikle zengin kesim, sosyete, yüksek e, zümre tarafından, başka farklı şehirlerden gelip malikanelerde, şatolarda haftalarca süren ruh çağırma seansları, hipnoz seansları, dışarıda olan e, olaylardan film bu şekilde de etkilenmiş. Buna da parmak basmış yönetmen. Moreno'nun işte dehşet bir yeteneği vardır. Bakışlarıyla hipnoz etmektedir insanları. Tabii ki bu yani filmde bize gösterildiği şekilde değil tabii. Hipnoz karşı tarafın da arzu ve isteğiyle, onun yoğun katılımıyla gerçekleşebilen bir trans halidir. Normalde hemen böyle beş saniye şöyle bakarak hemen herkesi hipnoz ediyor Moreno. Filmde Irma'yı da hipnoz ederek baş vampiri kendi elleriyle öldürtüyor Irma'ya. Tabii ki filmde olduğu gibi değil, film sonuçta. Yani bu şekilde anlatmışlar bize ama normalde de olan olayları o anda günlük hayatta insanların ne durumlar yaşadıklarını, neler hissettiklerini, işte vampirlerden birisi kadın el falında çok usta, normalde işte kontun karısı kontes oteldekilere gelin el falınıza bakayım diyerek adamın el falına bakıyor. Orada işte el falından bahsederken çok büyük para görüyorum sizde. Ama bunun peşine düşecek büyük düşmanlar olacak. Adamın suratından, halinden, tavrından ve karısının halinden, tavrından çözüyor olayı. Manipülasyon tekniğiyle bu aslında el falı o esnada yalan. Ama manipülasyon tekniğiyle olayı olduğu gibi çözmekte.
Günlük hayatın, dışarıdaki akışın en güzel örneklerini Louis Feuillade yönetmen bize olduğu gibi aksettirmiş. Hele bu bölümde, hipnoz eden gözler bölümünde artık tavan yapmış. Adamın başarısı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İzleyin. Altıncı bölüm hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yedinci bölüm Şeytan bölümünde görüşmek üzere. Esen kalın.